Merhaba arkadaşlar, AİRDROP Monster kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar e, Protocol A I'nin e, airdrop'unu tanıtacağım. beş yüz bin e, coin dağıtıyorlar arkadaşlar bu airdrop'ta. Bu coinlerin toplam değeri seksen bin doları değerinde ve yüz kişiye e, verilecek bu coinler. E, random bir şekilde gerçekleşecek arkadaşlar. Gene de ref kasma durumunuz varsa e, sizin için şansınızı daha çok arttırma anlamında iyi olur. otuz bir günlük bir süresi var arkadaşlar çekilişin bitmesine. Günlük görevleri mevcut değil. Sadece bir kere yapmanız yeterli. Ee, çekilişe başladığınız zaman arkadaşlar herhangi birine tıkladığınız zaman sizden işte e, isim, soyisim, e, e-mail adresi ve doğum tarihinizi istiyor. Onlara save dedikten sonra çekiliş açılacak. Yani herhangi bir şeye tıkladığınızda bunu isteyecek. Ben e, videoya başlamadan önce cüzdan adresini yazarak o şekilde yaptım bunu. Şimdi burayı retweet yapıyoruz arkadaşlar. Twitter sayfasını beğendikten sonra sizden bir yorum yapmanızı istiyor arkadaşlar. Şuraya Great Project yazalım. iki üç kişiyi de muhakkak etiketleyin arkadaşlar. Çünkü etiketlemenizi istiyor. üç kişiyi etiketliyorsunuz arkadaşlar. Ne yazacağınızın önemi yok. Şurada kendi adresinizi kopyalıyorsunuz. Nickname'inizi continue dedikten sonra retweet yapmıştık zaten, direkt otomatik kabul ediyor. Tekrardan basıyoruz. Sizden username'inizi istiyor. Tekrardan continue diyoruz. Siteyi ziyaret etmemizi istiyor. Klikliyoruz arkadaşlar. Yaptıktan sonra tekrar continue diyoruz. Discord kanalına gireceğiz arkadaşlar. Discord'da şöyle bir durum var. Hemen onu anlatayım size. Verify yapmanız gerekiyor. Yoksa kabul etmeyebilir. Arkadaşlar geldik buraya, tamamlandı diyoruz. Şunu kabul ediyoruz. Şuradaki gördüğünüz gibi altı yüz altmış sayı artıyor devamlı. Bakın tıkladığımız zaman yan sekmeler açıldı. Bu verify yaptığımız anlamına geliyor. Tekrar continue diyoruz arkadaşlar. Bunların hepsini tamamladıktan sonra buraya e, Binance Smart Chain B S C adresinizi yapıştırıyorsunuz. Bu diyor ki e, tamamladıktan sonra yirmi puan da e, complete bonusu veriyor. Bu kadar arkadaşlar çekiliş. Kişi başı sekiz yüz dolar alacak. Çok yüksek bir meblağ, e, yaklaşık on on iki bin lira bir para ediyor. Umarım sizlerden birine ya da e, işte bizim Türkiye'den birine çıkar, katılanlardan birine. Çünkü bu işlere genelde Endonezyalılar, Hindistanlılar, Bangladeşliler, Malezyalılar falan genelde çok katılıyorlar. Yani işin, paranın büyüğünü de aslında onlar vuruyorlar. Yani böyle bir çete gibiler. Yani şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bunlar benim takip ettiğim gruplar. Mesela şu grubun bir buçuk milyon abonesi var. Ee, bunun hepsini zaten bu adamlar yönetiyor yani. Bu Hindistanlılar, Bangladeşler falan filan, bunlar hep bu işleri çeviriyorlar.
Bu şekilde arkadaşlar, yani umarım sizden de katılan olur. Kazanan inşallah bizden biri olur. Ee, ben ref linkini aşağıya bırakacağım. otuz bir günlük bir süresi var. Bu süre içinde kendinize ne kadar çok referans kasarsanız o kadar sizin yararınıza olur. Ee, kazandığınız takdirde coin direkt B S C cüzdanınıza gelecek. Oradan PancakeSwap üzerinden satışını gerçekleştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize başarılar. Kolay gelsin. İyi günler dilerim.